İslam ordusu çölde yürüyüşüne devam eder. Fakat yine nereye gidildiği pek bilinmemektedir. Ne tarafa gidiyoruz? Kimin üzerine sefer yapıyoruz bilinmiyor. Bu esnada enteresan bir şey olur. İslam ordusu giderlerken çölün ortasında ordunun güzergahı üzerinde bir köpeğin uzanmış yavrularını emzirdiğini görürler. Bir köpek uzanmış yavrularını emziriyor. Peygamberimiz hemen ordunun içerisinden bir askeri Cuayl bin Suraka, üçüncü isim gençler, üçüncü isim Cuayl bin Suraka çağırır. 10.000 kişilik ordu içerisinden bir nefer çağırır. Köpeğin başına diker, der ki Cuayl sen burada dur. Ordu geldiğinde hafif şöyle çap yapsın, hafif meylesin, kavis yapsın. Köpeği rahatsız etmeden geçsinler. Bak bak gençler. Ya çölde 10.000 kişilik bir ordunun çöl kumlarında ilerlemesi zaten meşakkatli bir şey. Zaten zor bir şey. Ama Peygamberimiz ona rağmen bir tane Müslümanın bir askeri o köpeği, yavrularını emziren o köpeğin başına nöbet bırakır. Der ki gelenleri buradan şöyle kavis yapsınlar, hayvanı rahatsız etmeden gitsinler. Ne zaman? Bundan aşağı yukarı 14 asır önce. Bundan 14 asır önce bu olay olur. Değerli gençler, Birleşmiş Milletler'in hayvan haklarıyla ilgili metni 1948 tarihli. Birleşmiş Milletler'in hayvan haklarıyla ilgili koymuş olduğu madde 1948 tarihli. UNESCO'nun Evrensel Hayvan Hakları Beyannamesi 1978 tarihli. Ama bakın Peygamberimiz 1400 yıl önce çöldeki bir köpeğin rahatsız edilmemesi için İslam ordusunun yolunu hafif çap yaptırır. Bunu şöyle notlayalım. Bunu şöyle bir yere not alalım. Yani biz Müslümanlar, biz İslam coğrafyasının insanları böyle Batı'yla falan kendimizi kıyaslarken Batı'yla karşılaştığımız zaman böyle ezik büzük durmayalım arkadaşlar. Yani hakikaten böyle biz çok geriyiz falan öyle durmayalım. Biz tarihimizi öğrendiğimizde, medeniyetimizin değerlerini öğrendiğimizde aslında bugün Batı'nın daha yeni bulduğu, sözde bulduğu, dün yok nokladığı, dün elini dokundurduğu hususların 1400 yıl önce bizim coğrafyamızda, bizim medeniyetimizde yapıldığını, gerçekleştirdiğini görüyoruz. Yani hakikaten bu anlamıyla Mekke'ye fethe giden bu ordunun Mekke fethini nasıl bir zihinle, tasavvurla gerçekleştirdiğini görüyoruz.